Merhabalar, gündemimizde Trump suikastı var, suikast girişimi var. Bu suikast girişiminin küresel arka planına değinmek istiyorum. Burada temel problemlerin başında, yani genel hatlarıyla suikast öncesini değerlendirdiğimizde ön plana çıkan bazı gelişmeler var. Bunlardan birincisi Avrupa Parlamentosu seçimleri. Avrupa Parlamentosu seçimlerinde bariz bir şekilde aşırı sağın Avrupa'da güç kazandığını gördük. Bu da belli başlı gruplar için tedirginlik sebebi oldu. Diğer taraftan yine bunun ilerleyen sürecinde Avrupa'da gerçekleşen seçimlere bakıyoruz. Seçimlerde bir şekilde yükselen aşırı sağın önüne geçildiğini görebiliyoruz. Burada bir şekilde aslında Avrupa rahat bir nefes alabildi. Özellikle İngiltere'deki seçimlerde İşçi Partisi'nin çıkması. Diğer taraftan zaten Almanya'da bir sosyal demokratların yürüttüğü bir hükümet söz konusu. Sosyal demokratlar, diğer tarafta liberaller, onun yanında yeşiller. Yine Fransa'da ciddi bir değişiklik oldu. En büyük tehlike Fransa'ydı zira. Fransa'da bir aşırı sağ yükselme gerilimi söz konusuydu. Tabii bununla birlikte bu girdiğimiz haftada gerçekleşen bir NATO zirvesi var. NATO zirvesi işin gerçeği çoğu şeyi değiştirdi. Burada hem arka plana baktığımızda bariz bir şekilde aşırı sağı engellemeye çalışan bir blok olduğunu görüyoruz. Bunlarla hani kendi aralarında bir siyasi çekişme söz konusu. Aşırı sağ görüşlerle hakim olan sistem arasında bir rekabet söz konusu, uyuşmamazlık söz konusu yani belli başlı fikirlerde. Burada en çok ön plana çıkan tabii ki Ukrayna meselesi. Ukrayna'ya 40 milyar dolarlık yardım yapılacağı gündeme geldi. Bununla birlikte F-16 uçaklarının gönderilmesi durumu söz konusu. Diğer taraftan Almanya'ya ve tüm Avrupa'ya uzun menzilli füzeler yerleştirileceği gündeme geldi. Bunların hepsine baktığımızda savaşın uzayacağını anlayabiliyoruz. Burada bir tabii ki en büyük engel bu sisteme, yani küresel sisteme karşı duran anti küreselleşmeci tavırlar. Bunun da başında Avrupa'da ve Batı dünyasında aşırı sağ geliyor. Zira öyle bir sol tabandan çıkan küreselleşme karşıtlığı son dönemde özellikle Sovyetlerin çökmesinden sonra iyice zayıfladı ve yerini daha liberal bir sola bıraktı ki onlar da zaten çok da bu sistemin karşısında duran anti küreselleşmeci bir tavır sergileyemiyor. Buradaki problem neydi? Yani Trump neden bu kadar ciddi bir tehdit olarak algılanıyordu? Bunun başında Trump'ın aslında Ukrayna ile ilgili olan görüşleri geliyor. En azından Avrupa açısından veya küreselleşmeci yaklaşım açısından. Burada Ukrayna'nın doğusunu Rusya'ya vermeyi savunuyor Trump. Batısının ise Rusya'nın kontrolünde olması, yani Rusya'nın onayı olmadan herhangi bir uluslararası örgüte girmemesi gerektiğini dile getiriyor. Ukrayna'ya hiçbir şekilde yardım yapılmaması taraftarı. Bunların hepsini ele aldığımızda NATO'nun hakim olan görüşüne tamamen aykırı bir pozisyonda yer alıyor Trump. Zaten NATO zirvesinden de savaşın uzayacağı yönünde karar çıkması aslında burada bir tür Trump'ın engellenmesi gerektiği görüşünü ortaya çıkardı ki Bunu tabii ki kalkıp bir komplo teorisi olarak düşünmenin çok bir anlamı yok. Ancak Trump'a karşı yükselen anti politika, anti propaganda bir şekilde süreci bu noktaya getirdi ve zaten herkes bekliyordu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasi geleneğinde böyle bir durum var. Daha öncesinde de biz siyasilerin suikasta uğradığını gördük Amerika Birleşik Devletleri'nde. Dolayısıyla bu bekleniyordu açıkçası. Yani gündemde küçük küçük de olsa bir şekilde tartışma konusu oluyordu. Acaba Trump bu şekilde engellenebilir mi? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin sistemi Avrupa'daki gibi değil. Yani o iki partili sistemde biri iktidar olduğu zaman onu koalisyonla bir şekilde bastıramıyorsunuz. Biz bunun yani Fransa'da aşırı sağın, Le Pen'in yükselişinin bu şekilde sağlandığını gördük. Koalisyonlar sistemi bir şekilde aşırı sağın önüne geçmeyi sağladı. Yine benzer şekilde Belçika'da da bu durum söz konusu. Fakat Amerika Birleşik Devletleri için söyleyemiyoruz. Bu yüzden bir tehdit unsuru olarak gözüküyor. Peki Trump'ın temel olarak hedefi ne? Yani büyük hedefi, genel olarak Amerika Birleşik Devletleri için hedefi ne? Aslında burada bir tür Monroe Doktrinine geri dönüş amacı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki tam olarak öyle olmasa da, o dönemki gibi olmasa da bir şekilde Avrupa Birliği'nin veya dünyanın işlerinden elini çekme taraftarı bir tutum. Daha çok kıta işleriyle ilgilenme yönünde bir tavır görüyoruz Trump'ta. Tam olarak anlayabilmek için, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuma nasıl geldiğini anlayabilmemiz için İkinci Dünya Savaşı, hatta Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'na dönmemiz gerekiyor. Burada olanlara bakmamız gerekiyor. Göreceğimiz şey şu, yani İkinci Dünya Savaşı esnasında düzenlenen Bretton Woods konferansı, burada dolar dünya parası haline geliyor. Altınla convertible olabilen bir para birimi haline geliyor. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri savaştan sonra Avrupa'yı toparlayan güç oluyor. Truman Doktrini ve Marshall yardımları söz konusu. Ve en önemlisi de komünizmle mücadelede başı çekiyor Amerika Birleşik Devletleri. Tüm Batı dünyası için en büyük tehdit o dönemde komünizm. Süreç Amerika Birleşik Devletleri'nin bir dünya gücüne dönüşmesine, bir süper güce dönüşmesine de olanak sağlıyor. Böyle bir duruma giriyor işin gerçeği Amerika Birleşik Devletleri ve bu noktada biz Monroe Doktrini'nden uzaklaştığını görüyoruz. Yani hiçbir alakası kalmıyor. Artık Amerika Birleşik Devletleri kıtasına, Amerika kıtasına sıkışmış bir güç değil. Ve burada tabii ki 1991 Sovyetlerin dağılması ve komünizm tehdidinin Avrupa ve Batı için tamamen kalkması durumu var. Ve böylece liberal dünyanın zaferi söz konusu oluyor. Bu tartışma götürmez bir anlayış olarak artık herkes tarafından kabul edilmeye başlıyor. Ve bu dönemde yani 90'dan sonra yoğun bir küreselleşme söz konusu ve aslında mesele burada başlıyor. Yani bu aşırı sağın, daha sonrasında Trump gibi liderlerin çıkmasının, güçlenmesinin temelinde buradaki süreç yatıyor. Çok yoğun bir küreselleşme var, yoğun bir sömürü sistemi var. Yani dünya bir üretim bandına dönmüş ve dünyadan Kuzey Avrupa'ya doğru, belli başlı ülkelere doğru sermaye akıyor. Bunun tabii ki arkada bıraktığı bazı durumlar var. Bunlar nedir? Başta tabii ki yoksulluk, yine çatışma, bölgesel çatışma ve bunun sonucunda oluşan küresel bir göç dalgası. Yani bütün dünya Kuzey Avrupa ülkelerine doğru, Amerika Birleşik Devletleri'ne, Kanada'ya doğru göçmeye çalışıyor. Çünkü sermaye orada, yani bütün zenginlik zaten oraya akmış ve bunun da karşılığında tabii ki yerli halkın tepkisi var. Daha çok da yoksul olan halkın ve bunlar da tabii ki 91'den sonra Sovyetlerin dağılması ve işçi hareketlerinin tamamen çökmesi, bununla birlikte güvencesizleşme durumu söz konusu. Böyle bir ortamda da her gelen göçmene karşı bir blok oluşuyor ve burada tabii ki aşırı sağ popülist söylemler için muazzam bir ortam oluşuyor. Şu anda dünyada baktığımızda aslında bu küreselleşmeye karşı güçlenen, yükselen tek kuvvet şu anda popülist aşırı sağ olarak tanımlanan güç. Şöyle bir nokta oldu. Özellikle Ukrayna Savaşı'ndan sonra bu gücün biz zayıfladığını gördük. Yani Avrupa'da bir tekrardan güçlerini birleştirme eğilimi söz konusu oldu. Batı dünyası bir şekilde tekrardan bir araya gelme derdine girdi Rus tehdidi ortaya çıkınca. Ancak savaşın uzaması ve uzatılmaya çalışması bir nevi böyle bir imaj çıkıyor çünkü ortaya. Buna karşı da tabii ki aşırı sağda tekrardan yükselme söz konusu oldu ve biz bunu son seçimlerde gördük. Neredeyse 2024 yılı o zayıflayan, yani 2022'de 2023'te zayıflayan aşırı sağın tekrardan seviye atladığı bir dönem gibi ilerliyor şu anda. En sonunda tabii ki gördüğümüz şey Trump. Trump'ın muazzam bir şekilde yükselmesi ki önüne çok fazla hukuksal engeller konuldu. Yine de Trump yükseliyor. Bununla birlikte Trump bir karizmatik lidere dönüştü. Yani özellikle kendi seçmeni için neredeyse bir peygamber, Mesih kıvamına geldi. Özellikle bu son suikast olayından sonra da biz Trump'ın gerçekten elini güçlendirdiğini anlayabiliyoruz. Bundan sonra da bangır bangır Trump geliyor eğer farklı bir durum olmazsa, ki şu anda zaten demokratların Trump'a karşı çıkarabileceği çok da kuvvetli bir aday yok ve karşısında Biden var. Görünen o ki anketler de bunu gösteriyor. Trump geliyor. Bu yüzden hani şu anda bir suikast durumu söz konusu oldu. Ancak ilerleyen süreçte daha ciddi şiddet eylemlerinin olabilme ihtimali var. Bu diğer taraftan neyi getirir? Trump'ın daha otoriter bir başkana dönüşmesini getirir. Belki Amerikan tarihinde, Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihinde hiç görülmedik bir yönetim biçimine doğru ilerleme söz konusu olabilir. Böyle bir tehdit var. Ancak bu rekabetin yani sonucu, engellemeye çalışılan şeyin sonucu kaçınılmaz olarak bu noktaya doğru gidiyor. Öyle gözüküyor yani. Genel hatlarıyla bu şekilde Trump suikastı zaten bir şekilde geliyorum diyordu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.